Ben seni kalemle defter sayfasına değil, kanımla kalbimin en derin yerine yazdım. Ölsem dahi kimse silemeyecek. Gelemeyeceğini bilsem de seni kalbim her Allah'ın günü bekleyecek. Bırakma beni sevdiğim. Gidişine dayanamam. Hasret gözyaşlarımla kendimi avutamam. Dönerim dersin ama kadere inanamam. Bıraktığın anılarınla ben sensiz yaşayamam. Ayrılığın yaktı beni. Gidişin ise üzdü beni. Hasretin çekilmiyor. Gözlerin önümden gitmiyor. Ağlar oldu gözlerimin gittin gideli. Çok özledim seni. İçim yanar, kan ağlar, gözlerim seni arar. Bir tanem, hala düşlerimdesin. Sen benim her şeyimsin. Yeter artık, neredesin? Neredesin? Gözlerimden yaşlar akıyor. Neredesin? Neredesin? Günlerim, gecelerim doğmuyor. Sen gittin gideli. Yüzüm hiç gülmez oldu. Gülmüyor. Bu yerlerde sensiz olmuyor. Seni çok ama çok özlüyorum. Her gün yolunu gözlüyorum. Hasretine dayanamıyorum. Başkasıyla olamıyorum. Canım, ben sensiz yapamıyorum. Yaşamıyorum. Of of. Ben sana her gün yandım. Nasıl sana inandım. Beni sevdiğini sandım. Nasıl sana kandım. Ben sana kalbimi verdim. Çünkü ben seni sevdim. Seni sen yapan ne varsa aldım. Artık hepsi benim. Vermem sana bir lokma aşk. Hasret vermem sana. Acı vermem. Kıymetini bilecek misin bakalım? Acıyı acı yapan ayrılığı, hasretle yanıp tutuşan o aşkı ya da her gün adınla uyanan aşığını. Oturup ağlar mısın çocuk gibi? Açıp ellerini dua ederken acaba beni çağırır mısın? İçten içe pişmanlık duyar. Bana yaptıklarını anlamaya çalışır mısın?
Muhtaç olmak gibi bir şey aşk. Onsuz su içmen imkansız. Bir gülüş uğruna ölüme göze alırsın. Ama yersiz. Sen asla anlayamazsın. Kalbin mühürlü senin. İstesen de aşık olamazsın ki. Seni ne kadar sevdiğimi bir tek yalnız kaldığım geceler bilir. Anla beni. Artık isyanlarım Allah'a değil sana. Gecelerde ağladım senin için. Umutlar tükenmedi. Ama yaşamak sorun oldu artık. Bana zaman bitmek bilmiyor artık. Anla beni. Bu kadar zamandır bunca insan arasında adeta yalnız kaldım. Bitmek bilmez artık ümitler. Derbeder olmadı, bunu bil. Gecelerin hatırına, gündüzlerin sevdasına, seni ne kadar sevdiğimi, seni ne kadar sevdiğimi anlamak istersen eğer, yalnız kaldığın bir fırtınalı günün yağmur tanelerini tutmaya çalış. Tutabildiklerin, senin tutamadıklarında benim sana olan sonsuz aşkımdır. Oysa ki bizim aşkımız kimi zaman ağlatır, kimi zaman hayatı yaşatırdı. Geceler, geceler ve geceler. Ne kadar çabuk geçerdi o vakitler bilir misin? Yıldızların altında gözlerine bakmak ne kadar güzeldi. Ama ne çabuk geçti o günler. Şimdiki aklım olsa sana hala bir tanem diyebilmeyi, sana hala seni seviyorum diyebilmeyi hiç kaçırmazdım inan. Hala yüzüne bakamıyor, utanıyor. Hala sana seni seviyorum demeyi bekliyorum. Bilemiyorum. Gelecek mi o an? Gelecek mi eski aşkımızı aratmayan günler bilemiyorum. Sadece seni özlüyor ve seni bekliyorum. Unutma. Unutanlar, unutulanları asla ve asla unutmazlar. Unutmazlar.